Onurlu insanlar dilenmeyi bilmez, sevmez, kanında yoktur. Şerefli insanlar haysiyetini, gururunu satmayı bilmez. Yalnız insanlar karakterli insanlardır. Yani yalnız insan kim? Etrafında var olup da içlerinde tek olandır. Etrafındakiler onu hep hakir görürler, garip görürler. Vardır aslında çevresi ama onların içinde tektir. Niye? Onların dediklerine boyun eğmiyor. Onlara tenezzül etmiyor. Onlardan dilenmiyor. Şerefli, onurlu bir insan olduğu için de sevilmez. İşte böyle yalnızlıklar da vardır. Boş ver, böyle yalnızlığa can kurban. İşte o kadar.